Şekildeki bağlanmış AB transformatörlerin X, Y, Z, W bobinlerinin sarım sayıları NX, NY, NZ ve NV'dir. A transformatörünün girişine alternatif akım uygulandığında KL noktaları arasındaki potansiyel farkı 100 volt, RS noktaları arasındaki de 1 volt oluyor. NX eşittir NZ ve NY eşittir NW olduğuna göre MP noktaları arasındaki potansiyel farkı kaç volttur? Her ikisinin de giriş sarım sayıları birbirlerine eşit, çıkış sarım sayılarının da birbirlerine eşit olduğunu söylüyor. Buna göre 100 voltluk potansiyel verip 1 voltluk potansiyel aldığımıza göre A transformatörü sistemi ne kadar indiriyorsa B transformatörde sarım sayıları aynı olduğundan dolayı eşit miktarda indirecektir. O zaman 100 iken onda birine düşürmüş olsa daha sonra yine onda birine düşürüp cevabı 1 olarak yakalayabiliriz. Buna göre cevap C'dir. Sarımlarının yönü aşağıdaki gibi olan transformatör sarım sayıları 24 olan X bobini ile sarım sayıları 8, 16 ve 12 olan Y, Z, W bobinlerinden oluşturulmuştur. Bu transformatörlerin L, V, M, N, P kısımları uçları iletken bir telle birleştiriliyor. Girişe 120 volt gerilim uygulandığında çıkışın KR noktaları arasındaki etkin potansiyel farkı kaç volttur? X'in sarım sayısı 24. KL arasındaki Y'nin sarım sayısı 8 olduğuna göre sarım sayılarının oranı potansiyellerin oranıdır şeklinde düşünürsek 24 bölü 8 kadar sarım sayılarının oranı varsa 120 bölü soru işaretinden soru işareti dediğimiz ifade 40 volt verir. Yani KL noktaları arasındaki potansiyel farkın 40 volt olduğunu söylüyoruz. Aynı şekilde diğerlerine de bakmış olsak. Z transformatörünün sarım sayısı 16 ise 24 bölü 16 eşittir 120 bölü soru işaretinden. Burada bulduğumuz potansiyelimiz 80 volt kadar olacaktır. MN noktalar arasındaki potansiyel farkını 80 volt bulduk. Üçüncü olarak W'ye bakarsak sarım sayısının 12 olduğunu görüyoruz. 24 bölü 12 kadar sarım sayısı varsa 120 bölü soru işaretinden buradaki potansiyel değerinin de 60 volt olduğu bulunur. Her birinin ayrı ayrı potansiyel değerlerini bulduk. Şekilde Z ve W aynı yönlü, Y bunlara terstir dediğine göre Z'nin değeri 80, W'nun değeri 60. Y ters yönde bağlandığına göre eksi 40 diye yerleştirirsek 100 volt değeri çıkacaktır. Cevap A. Şekildeki transformatörün çıkışına 10 voltluk direnç bağlandıktan sonra girişine 50 voltluk etkin gerilim uygulanıyor. Girişteki etkin akım şiddeti 4 amper, çıkış gerilimi 40 volt olduğuna göre transformatörün verimi yüzde kaçtır? V eşittir I çarpı R'den çıkış potansiyeli 40, çıkış akımının kaç olduğunu bilmiyoruz. Direnç de 10 diye yerleştirirsek çıkıştaki akımımız yani sekonderin akımı 4 amper olacaktır. Verim değeri çıkışın potansiyeli çarpı çıkışın akımı bölü girişe dair değerler diye yerleştirmiş olsak. Çıkışta 4 amperlik bir akım yerleştirdik. Çıkışın potansiyelinin 40 olduğunu vermişti. Giriş akımı da 4, giriş potansiyeli de 50 diye yerleştirmiş olsak buradan %80 değeri bulunur. Cevap D'dir. Şekildeki bağlanmış KL transformatörleri X, Y, Z ve W bobinlerinden oluşmaktadır. K'nın girişine V potansiyeli alternatif gerilimi uygulandığında L'nin çıkışından 2V gerilimi elde ediliyor. V gerilimi değiştirilmeden X ile W bobinlerinin yerleri kendi aralarında değiştirildiğinde 3V gerilimi elde ediliyor. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Ardışık transformatörlerde kullandığımız formülümüz primerin potansiyelini yerleştirdiğimizde çarpı çıkışların sarım sayıları eşittir. Sekonderin potansiyelini yerleştirdiğimizde de girişlerin sarımlarının çarpımı şeklinde bir formül geliyor karşımıza. Bu formülü uygularsak V kadar potansiyel vermiştim. NY çarpı NW eşittir 2V kadarlık bir potansiyel okumuştuk. NX çarpı NZ diye yerleştirelim. Yine sisteme V potansiyeli veriyorken dışarıdan 3V almıştık. Ama X ve W'nun yerleri değiştirilsin diyor. NY yerinde kaldı. Buraya X gelmiş oldu. NW geldi. NZ kendi yerinde kaldı diye yazıp oranlarsak. NZ'ler, NY'ler, V'ler birbirlerini götürdüklerinde 3NW kare eşittir 2 NX'in karesi şeklinde yerleşir. Şekle baktığımızda NW değerinin NX'ten daha küçük olduğunu kesin söyleyebiliriz.
İkinci öncül doğrudur. X, Y arasında ya da Y ile W arasında herhangi bir kesinlik yoktur. Verimi %75 olan bir transformatörün primerine etkin değeri 40 volt olan alternatif gerilim uygulandığında primerden 4 amper şiddetinde etkin akım geçerken sekonderden 5 amper şiddetinde etkin akım geçiyor. Buna göre sekonderde elde edilen alternatif gerilimin etkin değeri kaç volttur? Verim değeri IS çarpı VS bölü IP çarpı VP şeklinde yerleştirilebilir. Verimin %75 olduğu bir sistemden bahsediyor bize. Primere 40 voltluk bir potansiyel uygulandığını ve primer akımının 4 amper olduğunu okuyoruz. Sekonderinde 5 amperlik bir akım ve VS kadarlık bir potansiyel olduğunu görmüş olsak. 75 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 3 bölü 4 değerleri gelir. Buradan da işlem yapıldığında VS değeri 3 çarpı 8'den 24 volt olarak bulunur. Cevap B'dir. Şekil 1'deki gibi X, Y, Z, W bobinlerinden oluşan KL transformatörlerin girişine V alternatif gerilimi uygulandığında çıkışta 2V gerilimi elde ediliyor. Transformatörlerde X, W bobinleri şekil 2'deki gibi bağlandığında çıkışta yine 2V gerilimi elde ediliyor. Buna göre X, Y, Z, W bobinlerinden hangilerinin sarım sayıları kesinlikle eşittir? Şekillere baktığımızda Y ve Z'ler kendi yerinde kalıyorken X ve W'ler kendi aralarında yer değiştirmelerine rağmen aynı potansiyel değerleri girişte ve çıkışta veriliyorsa o zaman X ve W'nun sarım sayılarının birbirlerine eşit olması gerekir. Y ve Z hakkında kesin bir şey söylenemez. Cevap C. Elektrik enerjisinin üretilip evlere kadar taşınması ile ilgili diyagram ve bilgi aşağıdaki gibidir. Elektrik enerjisinin en önemli özelliklerinden biri üretildiği yerlerden çok uzak yerlere taşınabilmesidir. Bu taşınmasının verimli bir şekilde yapılabilmesi için gerilim seviyesinin yeteri kadar yüksek olması gerekir. Elektrik enerjisinin üretildiği santrallerden tüketilen alanların iletimi sırasında hatlarda ısı şeklinde güç kaybı ve gerilim düşüşü meydana gelir. Bunları önlemek için, asgariye indirmek için iletilen gücün sabit tutulan gerilimin yükseltilmesi gerekir. Santrallerde jeneratörler yardımıyla üretilen elektrik enerjisinin gerilimi çok yüksek değildir. Üretimden elektrik enerjisinin bu gerilimlerle çok uzak bölgelere iletilmesi verimli olmadığından gerilim seviyesinin transformatörlerle yükseltilerek iletilmesi gerekir. Yükseltici transformatörler yardımıyla yükseltilen gerilim tüketim alanlarında indirici transformatörlere iletilir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Gerilim artırıldığında transfer edilen akım azalır. Gerilim artırılıyor, transfer edilen akım azalıyor. Dolayısıyla tellerin üzerinden geçen akım daha az olduğu için güç kaybı azalmış oluyor. 1 doğru. 2. K transformatörü yükseltici, L transformatörü alçaltıcıdır. K transformatörüne baktığımızda elektrik enerjisinin üretildiği noktadan geliyor. Dolayısıyla K önce yüksek gerilim hatlarını yükseltecek, sonra L transformatörü evlere düşürüp verecektir. Doğrudur. 3. Yüksek gerilim havayı iyonize ederek iletken hale getirdiğinden doğa ve canlılar için tehlike oluşturabilir. Yüksek gerilim hatlarında yüksek enerji olduğu için bu enerji radyasyon etkisi yapar, canlılar için tehlike oluşturur. Cevap E'dir.